Sizlerle. Şimdi oyunumuzu oynayacağız. Birazcık ben kasıldım buna. Ama sadece birazcık bak. Sadece birazcık. Sadece biraz kasıldım. Bir dakika olsun. Sadece birazcık. Yemin ederim birazcık kastım ben birazcık. Fazla değil değil mi? Fazla. Ben benim yapmış mıyım? He, ben en son Rabbit atam. Ya abi bunlardan yok ki. Kardeşim bunlar Robux'suz yok mu? Sıra dışı o. Nadir o. Bu çok güzel ya. Keşke bundan olsa. Şuradan Rabbit atalım arkadaşlar. <clears throat> 2340 Rabbit. 10.000 Rabbit yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Oyunda birazcık fazla kastım ama olsun. Bunları yapmak ölüm ölüm ya. 2 saat git buradan kupayı çok zor kasması. 2 saat zor kupa kasmak. Bende 42 bin var. O da zorla. Yani bunları bu kadar bitirmem lazım. Çok zor. 2 saat falan telefon bitti. Yandı bunlar yaptığım zaman yandı yandı. Milyar olmuştu bunda bende 8 milyar falan olmuştu. En son. Etkinlik yumurtası. Etkinlik yumurtası yok mu? Açtım. Ne geldi? Oh, yemin et. Oğlum tam yerine geldim. Hemen şuradan hilemizi de açtım. Yönetici hile döndürme tekerleği. Bunları, bu kutuların hepsi Robux'ta.
Ya galibiyet iksiri ne ya? Bana bir yere şu Robux'lu şeyden çıkmıştı. Admin anketi de var arkadaşlar. Ya bir tıklıyorum bir sürü şey oldu. İnsan şeydi. Anketi ben yaptım. Buranın şeyi benim. Neydi onun ismi? Admini benim oyun. Admin ama ben niye kasmak zorundayım anlamadım. Yapamıyorum. 21 21 veriyor da ben 3 milyar oldu, ben bunu geriden sıfırlamışım. Bunlardan şuradan galibiyet. Hemen ne yapsam, hangisini yapsam, en güçlüsünü yapacağım. Dur, en güçlüsü o muydu? Dur, kullanmadık la. Lan. Hayır. Oha, bunlar bir sürü Robux'uydu. Şey indirim. Bunlar 1200 falandı. Nasıl oldu lan? Şaka şaka, buranın admini ben değil. Bu hileyi de adamlar veriyorlar. Bazen veriyorlar. Tabi yakalanabilirsem bunlara. Buranın hilesini ben nasıl açayım? Niye ben Roblox mu kuruyorum? Hadi belki Roblox kurucusu olsam, tamam mı? No, no, no. Animasyonu geç. Ya abi bunlardan verme verme. İstemiyor ya, ben istemiyor ya. Lan tövbe tövbe. Tam da nerede durdu? Hemen. Hemen. 4000 rebit. 4000 rebitim oldu. 4000 rebitim oldu. 1000 rebitim oldu. 4000. 4000 rebitim oldu. 4000 rebitim oldu.
Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle düşüyorum geceleri istemem. Bu derdi kafamda kurdum. Daha burası açılmadı. Bak. Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya sen. Düşüyorum geceleri istemem bu derdi kafamda kurdum. Her şeyi ben her şeyimi senle nasıl unuturum geçmişi çektiğim ona perde. Nasıl şarkı? Tak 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 kapıda kim var? Bak şu anda kutuplardayım. Bu ne lan bu? Saniye boyunca 16 elin takviyesi galibiyet istiyor musun? Evet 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 istiyorum. Ama hadi hadi. Oylar gelsin gelsin gelsin. Hadi. 18 saniyede tamamlarlarsa gelecek. Hadi 87. Hayır 12 saniye kaldı. Hayır ya. Niye herkes diyor? 45 kişi hayır değil. Ben onların da kafasını sikeyim. Yes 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 yes. Yes yani yes. Yes. Oldu. Evet herkes kabul etmiş. Arkadaşlar Rabbit babası olduk arkadaşlar. Arkadaşlar Rabbit babası olduk. Arkadaşlar Rabbit babası benim. Arkadaşlar Rabbit babası benim. Arkadaşlar Rabbit babası. Rabbit babası benim. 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 Tak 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 tak. Kapıda kim var? Geç bile kaldım, inan tutundum tutundum yaş. Hayat senle düşüyorum geceleri istem. Bu derdi kafamda kurdum ben her şeyi. Bana her şeyimi senle nasıl unuturum geçmişi çektiğim ona perde. Allah'a bas adam bas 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 bas. Artık. Şey yapalım artık. Artık. Üçüncü yeri açtık. Üçüncü yerde. Daha üçüncü yerdeyim kardeşim. Bir sakıncası yoktur herhalde değil mi? Ay ben bunları açamıyorum ya. Ya ben buraya niye geldi yere? Kaç istiyor ya? Bak yere. İki, tamam. Tamam. Abicim ben kaç tane yani buraya gelmek için pek uyumlu değilim ben sana. Dur bir lan buraya geleceğim.
Buraya geleceğim. Deneyeceğim. Bu ne oğlum? Ne diyor oğlum? Oğlum oyundakilere bak lan. Adamlar pro anasını satayım ben de. Pro'nun yarısıyım. Geç bile kaldım inan tutundum. Tutundum yaşamaya. Oğlum iki kat veriyor burası. <laughs> Bit olunca da. <laughs> Dur dur artık dur. Lan kardeşim dur. Çek kardeşim çek çek. Allah. Ben hemen başka yere gidiyorum. Q8B yapıp geliyor tamam. Geliyor. Bak geliyor. Hemen yapıyorum. Hemen yapıyorum. Şu en sonuncusuna tek de olacaktı. Hemen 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 hemen. Ya süre ne bitti kardeşim, süre bitti mi? Süre bitti mi? En azından 10.440 yaptık. Hiç yoktan iyidir. Q8B biz nasıl yapacağız? Q8B şaka mı kardeş ya? Yok anlam Rebirth atmak. Yok kardeşim ben Rebirth atmak istemiyorum artık. Rebirth'ten baktım kardeşim. Rebirth Rebirth Rebirth. Kıtık. Ondan satayım ne oldu lan? I was eating cool. I was Abicim birazcık fazla şişik olmuş olabilir. Aha burası da açılmış. Ne? Kardeş burası da açılmış. Ben burayı şöyle abicim koltuk kırıldı. <laughs> Kardeşim ben koltuğu kırdım. Bir sakıncası var mı? Yok anam yok. Kardeşim buradaki Robux'lar şaka mı? Ben sana tamam. Kardeş kardeş ben sana kardeş kardeş kardeş. Aha burada en baştan başlamış. Geç bile kaldım inan tutundum tutundum yaşamaya senle düşüyorum geceleri istemem nerede kafamla kurdum her şeyi ben her şeyimi nasıl unuturum geçmişi çektiğim ona kardeşimin ismimdir herkesin ismidir milyar milyar mermer rengi benden benden benden. Tak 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 kapıda kim var? Bak sen de kutuplardayım daha çok var. Çok var çok çok.
Geç bile kaldım inan tutundum tutundum ya. Bu arada burada ben birinci olurum değil. Boyun birinci babası benim keriz benim. İkinci olabilirim kardeşim. Ananı satayım abi, yemin ederim ben şaka yaptım. O nedir? Abi yemin ederim ben şaka yaptım işte. Geç bile kaldım inan. Ne diyorum diyor. Geç bile kaldım inan tutundum tutundum yaşamaya senle düşüyorum geceleri iste tam bu derde kafamda kurdum. Her şeye bana ikinci dünyaya gideceğim. Açılmadı burası daha ama buradan ben şey açacağım. Geldim mi lan? Ya burada da aynı olmaz. Ya abi internet. Arkadaşlar ben düzeltip geliyorum. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Çünkü arkadaşlar açılmadı oyun anasını satayım. Açılmıyor lan oyun geriden. İnternette bağlıyım. Ama hiçbir şekilde açılmıyor. O yüzden burada videomuzun sonuna geliyor. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.